Kişisel bakım ve cilt bakımı günümüzde gitgide önemini arttıran bir sektör haline geldi. Güzel görünmek, zayıflamak ve cilt bakımı bütün kadınların ilgi duyduğu bir konu. Güzellik salonları bu tür bakımlar için ilk seçenek. Çok sayıda güzellik salonu olmasına rağmen bu işi bilimsel ve kaliteli bir şekilde yapan çok az salon var. Konya Meram Yeni Yol'da hizmet veren Adolya Estetik, güler yüzlü profesyonel çalışanlarıyla Konyalı kadınları bekliyor. Adolya Estetik'in hizmetlerini aktaran firmanın kurucu müdürü İsmet Büyükbayraktar, yapılan işlemleri ve kullanılan cihazları anlattı.
Adolya Estetik Türkiye'nin ilk yeni nesil estetik grubudur. altı seansta bitiş garantisi verebildiğimiz kıl kökü tedavisi yapan cihazlarımız var Adolya'da. Şöyle oluyor, ilk önce geliyorsunuz, kıl tipiniz, ten renginiz görüldükten sonra size bir cihaz seçiyoruz. O cihazla da atışlarınızı devam ettirip altı seansta kökleri dışarı atarak bitirtiyoruz. Yeni nesil estetik cihazlarının çalışma şekli biraz farklıdır. Akıllı cihazlardır. Her yıl cep telefonu gibi güncellenerek yeni model olur cihazlarımız. Açtık cihazımızı. Hastamızın ten rengi önemli burada. Ten rengini girdik. Ee, zaten e, atacağı nanometreyi burada e, cihaz kendisi sağlıyor. E, kıl tipini girdik. Kıl tipini girdikten sonra cihaz hazır. Başlıyoruz çalışmaya. Her insanda metabolizmal olarak üç farklı kıl tipi vardır. Bu yüzden üç farklı cihaza gidip bitirebilir insanlar. En önemlisi cihazda F D A onayıdır. Yani işlemimizi yaparken sağlığımıza zarar vermememiz gerekir. Bu da F D A onayıyla mümkündür. Şu anda da Belaction Duo, bir dünya devinin yanındayız. Belaction Duo, liposuction yerine üretilmiş bir cihaz. Çok risksiz bir cihazdır. Deri üstünden kaslara sıkışan yağlara inerek yağın patlatılarak idrarla atılmasını sağlar. Burası sağlık çalışanlarıyla, anatomiyi bilen hemşirelerle, uzmanlarla çalışan bir işletme. Bu anlamda anatomi bütün cihazlarımızda çok önemli.
İki ünitesi var. Bir yüz ünitesi, bir de vücudumuzdaki bölgeler için. Burada programlarımız var. O danışanımıza özel seçiyoruz. Analizimiz sonucunda burada programları seçiyoruz. İşte selülit rahatsızlığı varsa selülit programı. Burada yüz ünitemiz var. Yüz ünitemizde e, botoks etkisi yapıyoruz.
Bu cihaz lenfödemi, fil hastalığı gibi hastalıklarda da kullanılır. Çok başarılı bir cihazdır. Genellikle çok fazla yağ kitlesi varsa tek seansta bile sekiz on santime kadar inceltebilen gerçekten muhteşem bir cihaz. Tens Master cihazımızın başındayız. Bu cihaz fizik tedavi ünitesinde kullanılan bir cihaz. Ayak tabanından başlar çünkü ayak tabanımız vücudumuzun bütünüdür aslında. Hem vücudu rahatlatır, Ağrıları azaltır hem de kılcal damar tedavisinde kullanılan gerçekten bu da mu- muhteşem bir cihaz. Dermapen dört cihazı bu. Türkiye'de sadece iki üç yerde var. Tahmin ediyorum bir Ender Saraç, bir biz kullanıyoruz. Zaten Klinik Bul'a girerseniz Dermapen dört kullanıcıları size direkt adresi gösterir. Profesyonel bir cihazdır. Bu cihaz derinizin üstüne hiçbir zarar vermeden derinizin altına, göz kapağı, göz altına kadar girebilen muhteşem sonuçları olan bir cihazdır. Ürün grubu da kendi Adolya'nın İsmail'den formüle ettiği ürün grubum, D P L'in ürün grupları, kliniğin ürün grupları. Bunlarla Sağlık Bakanlığı onaylı ürün grubumla sizlere dört dörtlük hizmet vermeye çalışıyoruz.
Adı Adolya isimli bir kitabı da olduğunu belirten Büyükbayraktar, kitap hakkında bilgi verirken firmanın geçmişini aktardı.
Türkiye'nin ilk estetik kitabını yazdım sizler için. Burada kendi hayat hikayemle birlikte, sektöre giriş hikayemle birlikte doğrular, yanlışlar, bir merkez ararken nelere dikkat etmeniz gerekir, cihazda nelere dikkat etmeniz gerekir, bunları hikaye gibi anlatarak sizlerin hizmetine sundum. Tamamen bir sosyal sorumluluk projesi bu. Güzellik salonları, bunlarda dikkat etmeniz gereken şeyler neler? Bunların hepsini okuduğunuz zaman içerisinde bulacağınız gayet güzel bir kitap oldu. Adolya Estetik Türkiye'nin ilk yeni nesil estetik kurumu. Burası diğerleri gibi işlemiyor. Ben kendim yirmi üç yıldır sektörde cilt üzerine kendimi geliştirmiş mavi diplomalı bir cilt uzmanıyım. Burada herkes kendi işini yapıyor. Genellikle sağlıkçılarla çalışıyoruz. İşte hemşireler, diyetisyenimiz, fizyoterapist ekibimiz kendi bildiği, kendi alanında branşlaştığı işi yapıyor. Çok güzel sonuçlar elde ediyoruz. Instagram sayfamızdan baktığınız zaman cihazlarımızın onaylarını, markalarımızı hepsini görebilirsiniz.
Adolya Estetik bünyesinde hizmet veren diyetisyen Sena Beyza Gültekin, gelen danışanlarına nasıl bir tedavi uygulandığını aktardı.
Önce danışan bana geldiği zaman ben mutlaka kan tahlilini ve danışan tanıma formunu, mide asidi testi ve pankreas enzim testlerini doldurmasını istiyorum. Çünkü özellikle danışanı daha iyi tanıyabilmem için bunlar benim için çok çok gerekli. Özellikle bunlar kişinin parmak izleri gibi ve biliyorsunuz sağlıklı beslenme, diyet kesinlikle kişiye özeldir. O yüzden öncesinde danışanların bu tarz bilgilerini öğrendikten sonra diyet sistemimizi, yani programımızı planlıyoruz. Ve bu plan program aşamasında mutlaka danışanıma sorarak ilerliyorum. Yani kişinin sevdiği besinler, özellikle aç kalmaması benim için çok çok önemli. Mutlaka bunlara değiniyorum. Hocam ben ne kadar sürede şu kiloya inebilir miyim diye. Biz normalde haftalık olarak yarım kilo ile bir buçuk kilo arası hedefleriz. Benim hep söylediğim ortalama bir kilo. Ama bu kilonun neyden gittiği çok önemli kesinlikle. Yani yağdan mı veriyoruz, kastan mı veriyoruz? Özellikle ona daha çok dikkat ediyorum. İncelme